Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz bugün?
Omlet yapıyoruz.
Kime yapıyoruz?
Asele.
Evet.
Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Evet, kabuğunu alayım. Kabuğunu ver. Evet, dur. Elimi sileceğim.
Koyacağız kaşarımızı.
Yumurtayı ekleyeceğiz. Omletimiz ne olacak? Evet, Asel tadına bakıyor. Güzel mi kaşarın tadı?
Hı hı.
<laughs> İyi o zaman hadi koy. Hadi yumurtayı ekle, karıştır, omletimizi yapalım.
Koydum arkadaşlar. Ay, öndeki de var.
Evet, hepsini koy.
Koydum.
Şimdi azıcık karıştır dökmeden. Zaten kızım dikkat. Yerdekini koyma, yerdekini koyma. Yerdekini koyma. <laughs> Temizdir ama gene koyma, tamam mı? Ee, karıştır. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Biz ne unuttuk biliyor musun?
Hı hı.
Biz tuz koymayı unuttuk.
Ben koyacağım.
Al. Tuzu ekle. Çok koyma ama, tamam mı? Biraz daha. Tamam, ver anneye.
Ben sana, sana da dökeceğim.
Evet, hadi yap. Karıştır. Tamam, o yeterli. Şimdi yağ koymamız lazım.
Evet, ben koyacağım. Ben, ben.
Aç bakayım. Şuraya dökmeden koy bakayım azıcık. İki elinle yap onu. İki elinle yapmazsan dökebilirsin. Yeter. Birazcık daha. Az oldu. Birazcık daha.
Anne ya.
Tamam, yağlı olmasın. Kilo almayalım değil mi?
Anne, kapat.
Tamam. Kapat sen. Senin omlet. Sen Asel'e omlet yapıyorsun ya. Sen Asel'e omlet yapmıyor musun?
Yapıyorum.
İyi tamam. Hadi ver bana yağ. Yağla işimiz bitti. Şimdi bir şey olmaz.
Kapağı açıyor.
Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Kısık açacağız. Evet. Oldu mu omletin? Hazır mı?
Hazır.
Asel'imizin omleti hazır. Hazır mı Asel omletin?
Evet.
Ne yapıyorsun şu an?
Son salatalıkları Koyuyorum.
Evet. Acıktın mı peki?
Evet.
Afiyet olsun diyeyim o zaman.
Evet.
Bakayım tabağın nasıl olmuş, onu da koy.
Bak.
Ay ne kadar güzel yaptın. Son salatalığı da koy.
Bir.
Bir tane kaldı.
Onun neyi ne?
Nefis görünüyor. Bunu sen mi hazırladın?
Aha.
Çok güzel görünüyor. Evet. Şimdi arkadaşlarına ne diyeceğiz? Bugünlük videomuz.
Bu kadar.
Bugünlük videomuz bu kadar. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Like
Beğenmeyi
atmayı.
demeyeceğim.
Ne diyeceğim? Abone olmayı unutmayın. Bugünlük demiyor mu? Ama seni beğenmezler. Söyle, abone olmayı unutmuyoruz. Tamam.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Like atın.
Evet.
Evet.
Şimdilik bu kadar videomuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.